Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kılavuz yayınlandı. on iki bin sağlık personeli alımı kılavuzu artık yayında. Kılavuzdan tek tek alınan bölümleri, yerleri incelemeniz gerekiyor. Bunun pratik bir yöntemi var, kolay yolu var arkadaşlar. Memurlar Net'in bununla ilgili hazırladığı K P S S robotu var. Her dönem hazırlıyor zaten. Bu robotla nasıl kendinizle ilgili, alanınızla ilgili hangi yerlerin olup olmadığını görmemizi sağlayacak robotu birlikte inceleyelim arkadaşlar. Şimdi Google aramaya Memurlar Net K P S S robotu yazdım. Şöyle sayfa çıktı. Tıklıyorum arkadaşlar. Memurlar Net'in sayfasına girdim. Şimdi simülasyon iki bin yirmi on dört K P S S robotu yayında demiş. Onun haricinde şurada sağ tarafta iki bin yirmi on dört K P S S robotu diyor arkadaşlar. Kırmızıyla görmüşsünüzdür. Tıklıyoruz. Şu an direkt robot sayfasına girdik arkadaşlar. Robotun nasıl işlediğini anlatayım size. Şimdi ilk önce yukarıda öğrenim düzeyiniz var arkadaşlar. Örneğin orta öğretim bir arkadaşımız için orta öğretimi seçtik. Sayfa yenilendi. Mezun olunan bölüm var arkadaşlar şurada. Mezun olunan bölüme örneğin ne diyelim? Acil tıp teknisyenliği. Seçtikten sonra alttaki, şimdi şurada kurum ünvan var. Hastane ya da diğer bölümlerle ilgili ya da görev yeri, görev yeri mesela il olarak seçebilirsiniz. Ben hepsi tüm olarak seçeceğim. Şu şekilde tümü kalsın. Arama yapıyorum arkadaşlar. Şu an orta öğretim acil tıp teknisyenliği ile ilgili kılavuzda olan tüm bölümler, noktaların hepsi burada. Örneğin en baştan bakalım. Adana kontenjan iki kişi. Nereye alınmış? Adana kırk üç nolu. Adıyaman Gerger, Bitlis, Diyarbakır. Bu şekilde listenin tamamını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Alt tarafta şu şekilde bir ve ikinci sayfa. Sayfanın devamı da var arkadaşlar. Sayfanın devamına bu şekilde gidip diğer alfabetik sırayla zaten tüm tercihleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Benzer uygulamayı örneğin ön lisans için yapalım. Öğrenim düzeyinden ön lisansı seçtik. Mezun olunan bölüm diyoruz. Mezun olunan bölüme geliyoruz arkadaşlar. Neyi bakalım? Acil bakım teknikerliği. Bu parametrelerde acil bakım teknikeri, acil yardım, acil yardım teknikeri, paramedik, ilk ve acil yardım hepsi aynı şeyi çıkarır arkadaşlar. Çünkü onlarda birçok farklı isimde olduğu için İl seçmiyorum, görev yeri seçmiyorum. Hepsini direkt aratıyorum arkadaşlar. Şu şekilde alfabetik sırayla alınan her yer önüme gelecek şimdi. Adana kırk bir ne oldu? Kaç kişi? üç kişi kontenjan alıyor. Şimdi yanında artı var arkadaşlar. Hepsinde, tüm şeylerde. Artıya bastığınız zaman normalde şey yapar. Üye olduğunuz zaman orada e, kontenjanla ilgili istenen özellikleri ha, buradaymış arkadaşlar. Düzeltiyorum. Mesela ne istemiş? üç bin beş. Aşağıdaki ön lisans programlarından birisinde mezun olmak.
Bu şekilde ilin üzerine gelip o kontenjan üzerine tıkladığınızda istenilen özellikleri de görebilirsiniz. Aynı şeyi lisans bölümleri için de yapalım arkadaşlar. Öğrenim düzeyini lisans yaptık. Şuradan mezun olunan bölüm ne olabilir mesela? Şu an ebelik ve hemşirelik hatırlıyorum. En fazla alım zaten onlarda oluyor. Biraz alfabetik olduğu için tek tek gitmek gerekecek. Evet arkadaşlar, ebeliği seçtim. İl seçmiyorum. İsterseniz seçebilirsiniz. Ara diyorum. Aradığım zaman bu şekilde ebelik bölümüyle ilgili bakın alta iyice bakarsanız on sayfa şeklinde, yani A'dan Z'ye kadar alfabetik sırada olduğu için tek tek inceleyebilirim. Mesela Adana Pozantı Toplum Sağlığı Merkezi bir kişi almış. Üstüne tıkladığım zaman direkt istenilen kod zaten o üç bin yüz elli beş ebelik kodu şeklinde gösterecektir arkadaşlar. Bu şekilde tek tek inceleme yapabilirsiniz. İller baz-, bazında inceleme yapabilirsiniz. Kendi alanınızla ya da farklı alanla tek tek inceleme yapabilirsiniz. Ee, robotlar genelde yüzde yüz doğruluğu var ama size tavsiyem buradaki gösterilen bilgilerle kılavuzdakini karşılaştırın, hataya düşmeyin. Özellikle şu baş tarafında zaten kodlar var. Bu kodlar zaten kılavuzda da aynı, burada da aynı arkadaşlar. Herkes için hayırlı bir atama olması dileğiyle yine paylaşımlar devam edecek. Görüşürüz.